Biz Konya Fuarı'nda iki tane standımız var. Bir tanesi tarımsal ekipmanlar ve traktör bölümü. Burası da yine TÜMOSAN'ın e, ikinci yüzünü gösteriyor. TÜMOSAN aynı zamanda savunma sanayine e, hizmet üreten, ürün üreten bir şirket. Şu anda Ar-Ge standındayız. Ar-Ge standımızda şu anda Savunma Sanayi Başkanlığı'nın e, hizmetine sunacağımız, sunduğumuz e, özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçlarımızda kullanılacak e, TÜMOSAN'ın Zeyna e, motoru var. Bu Ağustos ayı itibariyle, iki bin yirmi ikinin Ağustos ayı son, son itibariyle bunlar araçüstü testlerle e, süreç tamamlanacak. iki bin yirmi üçün başı itibariyle de seri üretime geçmiş olacağız. Yani iki bin yirmi üçten sonra e, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın uhdesinde olan birçok zırhlıda e, TÜMOSAN motorunu görebileceksiniz.
Hangi zırhlı onları da açarsak?
E, özellikle e, taktik tekerlekli, altı tekerlekli, sekiz tekerlekli, e, yani motor gücü beş yüz otuz beygir gücünde olan, e, üç bin devirli, yani e, bu, bu kapsamdaki daha büyüklerin tabii başka firmaların çalışmaları var. Biz bize verilen görev bu kapsamda bu kadar, bu, bu ölçeğe kadar. Onun dışında yine marin özellikli e, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı Tersaneler Genel Müdürlüğü'nün hizmetine sunduğumuz dört yüz elli beygir gücündeki bir marin motorumuz var. Bunu geçen sene, yani iki bin yirminin Temmuz ayı itibariyle hizmete sunduk, kullanıma sunduk. Şu anda yaklaşık olarak bir buçuk yıldan beri kullanılıyor bu motor. Onlarla, yani T G M ile, T G M ile e, bir stratejik işbirliği anlaşması imzaladık. iki bin yirmi iki itibariyle de e, özellikle Tersaneler Genel Müdürlüğü'nün çekici, itici unsurlarında TÜMOSAN motor kullanılır hale gelecek. Bunun dışında yine Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın e, kullanımına sunduğumuz uçak durdurma sistemleri, geri sarma motoru var. Geçen sene iki bin yirmi yılında yaklaşık olarak altmışa yakın bu sistemleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı hizmetine sunduk. Onun dışında yine endüstriyel anlamda, anlamda hem marin motor satışlarımız, e, hem de forklift üretimine başladık. E, forklift üretimimiz şu an devam ediyor. Aynı zamanda buna paralel olarak motor şirketi olduğumuz için jeneratör üretimi konusunda belli bir kademeye geldik. Yani yüksek ölçekli, yüksek ölçekli gemilerde değil, onunla o çalışmalar devam ediyor ama daha çok küçük ölçekli e, çekici, itici e, unsurlarda TÜMOSAN motorlarını görebileceksiniz. Burada tabii e, bunu niye anlatıyorum? Burada yerli ve millilik önemli. Yani şu anda e, görüyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşında e, eğer kendi üretiminiz varsa güçlüsünüz. Dışarıdan e, almayla olmuyor. Eğer üretiyorsanız, eğer kendi iç üretiminizi güçlü tutuyorsanız güçlüsünüz. O yüzden Türkiye'nin bu anlamda güce ihtiyacı var. Yerli üretime ihtiyacı var. Yerli mühendisine ve yerli çalışanına ihtiyacı var. Biz de şu anda TÜMOSAN olarak bunu yapıyoruz.